Bakalım Sektörel Haber Merkezi'nin sıradaki durağı neresi?
Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Gebze'de bulunan Zeyno Kuaför Salonu'nun konuğu olduk. Yanımızda firma sahibi ZEYNEP ÖZGÜR var. Merhabalar Zeynep Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. ZEYNEP ÖZGÜR kimdir? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, 23 yıldır Gebze'de oturmaktayım. Anadolu Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Fakat çocukluğumdan beri kuaförlük mesleğine özel bir ilgim vardı. Bu konudaki yeteneğimi de geliştirerek, gerekli eğitimlerini alarak, çalışarak hayalini kurduğum böyle bir kuaför salonunu açtım.
Hı hı. Peki Zeyno Kuaför kimdir? Kaç yıldır bu sektörün içindedir?
Zeyno Kuaför 2010 Nisan ayında kuruldu. 2 yıllık bir firmayız.
Hı hı.
İnşallah böyle devam edeceğiz uzun yıllar.
Peki Zeyno Kuaför müşterilerine ne tür hizmetler sunmakta burada?
Her kuaför salonunda olduğu gibi tabii bizim de saç kesimi, boya, röfle, gelin saçı, nişan saçı, işte mezuniyet saçları gibi bu tarz işlemler yapmaktayız. İşte kişisel bakımla ilgili hizmetlerimiz var.
Hı hı.
Kaş dizaynı gibi bu tür hizmetlerimiz var.
Peki bize biraz kaş dizaynından bahseder misiniz?
Şimdi kaş tabii ki çok önemli. Kişilerin yani bakış açısını, bakışını çok değiştiriyor. O yüzden müşterimiz geldiğinde biz mutlaka yönlendiriyoruz müşterimizi. Yüz yapısına göre, yani şekline göre, işte yuvarlak yüzü varsa nasıl bir kaş gider, işte biraz daha uzun bir yüzü varsa, oval bir yüzü varsa nasıl gider. Bunları göz önünde bulundurarak, değerlendirerek kaş dizaynı yapmaktayız.
Hı hı. Peki biliyorsunuz ki güzellik merkezleri, kuaför sektörü şu anda çok geniş kapsamlı bir sektör. Sizi diğer kuaförlerden ayıran özellikleriniz nelerdir? Tercih edilme sebebiniz nedir?
Şimdi en önemlisi biz burada gerçekten müşterilerimizin sağlığına çok değer veriyoruz. Bizim için çok önemli. Hijyen, sağlık. Bu yüzden salonumuzda kendini kanıtlamış firmaların ürünlerini kullanmaktayız. Özellikle kozmetik alanında. Kişisel bakımla ilgili tek kullanımlık ürünlerimiz var. Onları kullanıyoruz. Diğer aletlerimiz de hemen steril ediliyor. Bunları da müşterilerimiz fark ediyor. Memnun kalıyorlar. Biz de mutlu oluyoruz. Böylece müşteri sürekliliğini de sağlamış oluyoruz. Bunu da gördük 2 yıl içerisinde. Böylece devam etmeyi düşünüyoruz.
Peki burada kullanılan ürünlerden biraz bahseder misiniz bize?
Tabii burada Örneğin saç bakımıyla ilgili Selektif marka ürünleri kullanıyoruz. İtalyan markası. Saç boyaları Selektif, nemlendirici ürünler veya bakım ürünleri yine Selektif. Aynı zamanda saç açıcılar yine Schwarzkopf Eczacıbaşı'nın ürünleri var.
Hı hı.
Onları kullanmaktayız. Gayet de memnunuz açıkçası.
Peki şubeleriniz var mı ya da şubeleşmeyi düşünüyor musunuz?
Şu an için yok şubemiz. Dediğim gibi 2 yıllık bir salonumuz bu bizim. Şu anda böyle bir niyetimiz yok ama tabii gelecek ne gösterir onu da bilemiyorum.
Evet Zeynep Hanım, bu yılın saç trendleri nelerdir?
Şimdi tabii her yıl olduğu gibi bu yılda yine moda saç renkler, işte saç kesimleri var. Şimdi daha çok katlı kesimler yine her zaman tercih edilen kesimler. Uzun kat veya kısa katlı küt modeller yine tercih ediliyor.
Hı hı.
Saç renkleri de dediğimiz gibi yine bu dizilerde olsun veya işte ünlülerin saç renklerine çok özeniliyor. Özellikle bakır tonlar bu sene yine çok moda veya doğal renkler, çikolata, kahve veya kumral tonlar tercih edilen renkler. Biz her zaman tabii müşterimize şunu öneriyoruz, kendisine yakışan bir saç rengini seçmesini öneriyoruz. Veya kesim olarak da her zaman günlük kendi bakımını yapabileceği, kendi bir şekil verebileceği bir modeli yaptırmasını tavsiye ediyoruz.
Peki bu senenin makyaj tonları nelerdir? Hangi tonlar daha çok kullanılmakta?
Yine doğal tonlar, daha çok kahve tonlar, açık tonlar yani kahve, bronz tonlar, evet.
Hı hı. Bu senenin modası acık. Peki Zeynep Hanım, burada müşterilerinize hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Salonumuzda biz her zaman müşteri memnuniyetine duyarlı hizmeti savunmaktayız. Bu şekilde de kazanımlarımıza devam edeceğiz. Temel prensibimiz müşterilerimizi güler yüzle ağırlamak, samimi sıcak bir ortamda hizmet vermek.
Hı hı. Peki Zeynep Hanım, hedefleriniz nelerdir ileriye dönük? İleride Zeyno Kuaför Salonu'nu nerelerde göreceğiz?
Parasal açıdan büyük beklentilerim yok açıkçası. İşimi çok severek yaptığım için inanın herkesi, bütün bayanları, yaşlısı, genci, herkesi bakımlı görmek istiyorum. Herkes kendine çok dikkat etsin, kendine zaman ayırsın. En büyük hedefim bu yani. Güzel insanlar görmek.
Peki Zeynep Hanım, buradan son olarak müşterilerinize ve izleyicilerinize vermek istediğiniz bir mesaj var mıdır?
Kuaför seçimi yaparken müşterilerime şunu önerebilirim. Mutlaka dikkat etsinler gittikleri kuaföre, Sağlık açısından kullandıkları ürünler nelerdir, markaları. Gerçekten hani gösterilen ve kullanılan ürünler aynı ürünler midir? Hijyene dikkat etsinler ki bu çok önemli. Biliyorsunuz bir takım hastalıklar bu kişisel bakımla ilgili bulaşılabiliyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden bunu söyleyebilirim yani. Herkes bakımlı olsun, güzel olsun.
Peki Zeynep Hanım, bizi ağırladığınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum size. Zeyno Kuaför Salonu olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum efendim.
Çok teşekkür ederim ben de size bizi ziyaret ettiğiniz için.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, güzel ve bakımlı olmak için Gebze'de bulunan Zeyno Kuaför Salonu'na hepinizi bekliyoruz. Buradan aktaracaklarımız bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.